Şiraz'daki en önemli camilerden biri olan Nasır el-Mülk Camii'ye doğru yola çıktık. Umarım ışık dansı bizi bekliyordur. Işığı kaçırmamışızdır. Evet, yine muhteşem bir işçilikle caminin kapısından görüntüyle, evet, şimdi biletimizi ödeyip içeri giriyoruz. Evet, cami Kaçarlar döneminde yapılmış. İnanılmaz renkli bir işçilik. Şöyle gördüğünüz gibi yine İranlıların en sevdiği havuz. Tabi bu havuzda da bol sayıda balık var. Çok da güzel olmuş. Aslında Nevruz döneminde zaten balık onlar için çok önemli. Suya balık bırakıyorlar. Şöyle caminin bu bölümünden de bir görüntü alalım. Sonra ışıklı mekana giriş yapalım. Bakalım ışıklı mekanda ışık dansı bizi bekliyor mu? Şöyle bir görüntümüzü tekrar alalım. Işık dansı olunca orusilerin tabii içerideki mekanda inanılmaz kalabalık oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi birbirimizle herhalde yarışacağız. Bayanlar daha fazla burada. İlk defa bayanların fazla olduğu bir yer görüyoruz. Şu ışıkta fotoğraf çektirmek için bütün bayanlar buraya akın etmiş. Şöyle ışıkların, evet, gösterelim de buradan. Evet, sizin de gördüğünüz gibi hepimizin tek derdi bu muhteşem andan bir şeyler yakalamak. Ama çok ilginçtir. Aslında İranlılar hemen hemen her gün burada bu rahatlığa sahipler ama bizden daha heyecanlı bir şekilde bu ortamı solumaya çalışıyorlar. Özellikle Instagram'larına birkaç poz almaya çalışıyorlar. Böyle son bir defa ışığın vuruşunu alalım. Şöyle gördüğünüz gibi o kadar yoğun ki burayı boş bulmak imkansız. İster erken gelin ister geç. Her halükarda şöyle şu ışık hüzmelerini, yani orusilerin vurduğu hüzmeyi çeken onlarca insan göreceksiniz. Ve unfortunately hepsi bayan. Bırakmıyorlar. Gerçekten bırakmıyorlar. En az yüz elli poz. En az. yüz ellinci pozda serbest bırakıyorlar. Caminin ana bölümüne geldik. Şöyle ana bölümünden. Yani Kaçarların renkleri inanılmaz enteresan. Her bir sanat, her bir ulus kendi rengini, kendi desenini ve kendi kültürünün izlerini İran'a yansıtmış. Evet, bir de caminin tabii yine hediyelik eşya satan yeri ve şöyle gördüğünüz gibi muhteşem kubbeleriyle sütunlu bölümü. Genelde e, İran camilerinde bir sütunlu bölüm, bir sadece kubbeli bölüm, bir de diğer bölümden oluşuyor.
Diğer bölüme giriyoruz. Şöyle tabii ki bir aynalı bölüm var. Gördüğünüz gibi ayna olmazsa olmazımız. Şöyle güzel bir türbemizi de koymuşlar buraya. Türbe İran kültüründe gerçekten en önem verilen yerlerden biri. Özellikle seyitlere, yani imamlara, imamların çocuklarına özel türbeler yapmışlar. Tabii biz şimdi bir Fatiha'mızı okuyacağız. Videomuzu çektik. Medeniyetin olmazsa olmazı su. Su olmazsa zaten hayat olmaz. Şöyle gördüğünüz gibi gayet böyle kırmızı güzel bir renk vermişler. Eski usul bir canlandırma su kuyusundan ya da kasır neydi? Kars mıydı? Kasır gelmedi aklıma. Canlandırmayla şöyle gördüğünüz gibi kuyumuz burada ve şu ineğin yardımıyla çekilerek su yukarı taşınmaktaydı. Şöyle gördüğünüz gibi bu bölüme kadar gidiyor. Evet. Nasır el-Mülk Camii'nin bir diğer özelliği, diğer camilerde, İran camilerinde dört eyvan varken burada gördüğünüz gibi kenarlarda eyvanlar yok. İki eyvan yapılmış ve iki bölüm sütunlu olmasından e, dolayı farklılık gösteriyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle tekrar balıklara bir geri gelelim. Gayet güzel duruyorlar. Güzel görüntüyle beraber bu gezimizde son buldu.